Kıymetli dostlar, Yamanlar Ailesi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Dün Honda ADV 350 2025 modeller tanıtıldı. Gelin hep birlikte ne gibi yenilikler var, bizleri neler karşılıyor onlara bir bakalım. Çok heyecanlıyız. Hep beraber bakıyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi renkler aynı şekilde devam ediyor. Kırmızıyı böyle bir ateş kırmızı yapmışlar. Bakın şurada durduk. Burada güzel bir rüzgarlık yapmışlar. Bu büyük bir olasılıkla aksesuar olarak gelecek. Bizi ilk bu karşıladı. Yani buradan evet adv350 ciddi anlamda rüzgar alıyor. Bunu ben ve diğer kullanıcılar aynı şekilde dile getiriyorlardı zaten. Çok güzel. Farla böyle yan granajların olduğu yere şeffaf böyle NTB100'lerdeki gibi 1300 CS'lerdeki gibi böyle bir rüzgarlık koymuşlar. İnşallah aksesuar değildir. Opsiyon olarak gelmez. Üzerinde standart olarak gelir. Devam ediyoruz. Arka tarafta herhangi bir değişiklik yok. İşte beklediğimiz oldu. adv350 2025'te 5.1 TFT renkli ekranla geliyor ve geliştirmişler gibi görünüyor. Gidon da değişmiş. Renk siyaha dönmüş ve üst bağlantı aparatları böyle şekilli şüküllü olmuş. Çok güzel olmuş. Takozda da ciddi değişiklikler var. Buradan büyük bir olasılıkla bu TFT ekrana ulaşabilecek. Buradan telefon görüşmeleri, navigasyon ve istediğimiz şekilde ekranı ayarlayabileceğiz diye düşünüyorum. Arka tarafta kuyrukta bir değişiklik yok. Ön cam yine aynı. Yine durduk. Burada iki tane çok güzel Honda'nın sis farını koymuşlar. Alt tarafı böyle çok güzel böyle bir koruma demiri koymuşlar. Bu da çok hoşuma gitti ama bunlar büyük bir olasılıkla opsiyonel olarak gelecek. Hiçbir şekilde zannetmiyorum ki sis farları ve koruma demirleri orijinal olsun. Valla 2025 model ADV bence 2024 ve 2023'lerin büyük ölçüde pabucunu dama atacak. ADV sahibi olmak isteyen herkes şu saatten sonra 2025 ve üzeri modellerin sahibi olmaya çalışacak diye düşünüyorum. Ben bunu nereden biliyorum? 2019 model Forza 250 almıştım. 2020'de güncelleme gelmişti. 2021'de kasa değişmişti. Ondan sonrasında 2019 modeller maalesef pişman muamelesi görmüştü tabiri caizse. Yine bu yeni çıkan adv350 ile beraber başımıza gelecek gibi duruyor. Bir de eklemek istiyorum. Motorda, torkunda, süratinde hiçbir değişiklik yok. Sadece emisyon durumlarından dolayı egzozda ufak tefek 2025'te değişiklikler var. Bunlar için de aynı teker çapı, aynı tork, aynı güç devam ediyor. Gelişmeleri hep beraber takip edeceğiz. Hepinizi seviyoruz. Bu tarz videoların gelmesi için, kanalımızı desteklemek için kanalımıza abone olup lütfen yorumlarda buluşalım. Hepinizi seviyoruz. Kalın sağlıcakla.